Yalnız senden isteyebilirim. Sadece senden isteyebilirim. Ama yalnız sözcüğü fakat anlamında kullanılırsa ki burada parantez açıyorum. Fakat anlamındaki her sözcük ise bağlaçtır. O zaman şunu aklımızın bir kenarına yazalım. Sadece anlamındaki her sözcük edat. Fakat anlamındaki her sözcük neydi?
Bağlaç.
Hocam bütün kelimelerde mi sadece yalnız da mı?
Bağlaç. Her şey bak diyorum ki sadece anlamına gelen her sözcük edattır. Yerine sadece getirebildiğin her sözcük edattır.
Evet.
Yerine fakat getirebildiğin her sözcük ise bağlaçtır. Bir de zarflarda söylemiştim bunu. Hatırlıyor musunuz Melisa? Melisa?
Hatırlamıyorum hocam. Hatırlamıyorum.
İlve? Zarflarda da böyle bir şey söylemiştim.
Ben de
Soru zarflarında.
hatırlamıyorum hocam.
Niçin anlamına gelen.
Beril?
Ben de hatırlayamadım hocam.
Niçin ve niçin anlamına gelen her sözcük ise neydi? Zarftı. O zaman şu üçünü aklımıza yazalım. 1. Niçin ve niçin anlamındaki her sözcük zarf. 2. Sadece anlamındaki her sözcük edat. 3. Fakat anlamındaki her sözcük bağlaçtır. Onun dışında sözcüklerin görevlerini bulmak için anlamlarına bakıyoruz. Bunu yalnız senden isteyebilirim. Sadece anlamında kullandığım için burada edat. Yalnız kalmak hoşuma gitmiyor. Burada kalmak fiilimsi. Soruyorum, nasıl kalmak? Fiilimsi. Fiilimsinin durumunu bildirdiği için burada ikinci yalnızımız zarf oldu. Beklerim. Yalnız yarım saatten fazla olmaz. Burada ise ne anlamında kullanılmış?
Fakat.
Ama.
Fakat ama anlamında kullanıldığı için bağlaç. Bu yalnız kadının yaşamı filme aktarılmış dediğim zaman kadın isim, nasıl kadın yalnız, yalnız ismi nitelediği için burada ise ne oldu? Sıfat. Ben bunu isim olarak da kullanabilirim. Bugün çok yalnızım dediğim zaman ne oldu oradaki yalnız ise? Bugün çok yalnızım.
İsim.
İsim olmuş oldu. Evet. Karşı sözcüğü de aynen doğru sözcüğü gibi arkadaşlar. Önüne yine yönelme halekini alıp e karşı şeklinde kullanılması gerekir. Yoksa karşının tek başına bir anlamı vardır. Karşı daire dediğim zaman ismi nitelediği için sıfat. Karşı daire.
Yolun karşısına geçelim dediğim zaman ek aldığı için isim oldu. Denize karşı, bakın dediğim gibi karşı oturdum. Denize karşı oturdum. Dediğim zaman ise karşıyı ne olarak kullandım? Edat olarak kullandım. Ancak az önce söyledik. Fakat anlamındaysa
Bağlaç.
bağlaç, sadece anlamındaysa edat.
Edat.
Burada olduğu gibi fiilini belirtiyorsa zarf olur. Ayça'yı ancak sen ikna edersin. Sadece anlamında kullandığım için birincisi edat. Gelişmeleri izliyoruz. Fakat kesin bir sonuç yok dediğimde fakat anlamında kullandığım için bağlaç. Bu yemek ikinize ancak yeter. Burada ise yetmek eyleminin miktarını bildirdiği için zarf olur.
Tam nasıl ya? Yetmek eylemin nasıl miktarını belirtiyor?
Ancak yeter. Ne kadar yeter? İkinize ancak.
Ha,
Miktarını bildiriyor. Ama ancak ikinize yeter deseydim
ancak ikinize
Edat.
o zaman sadece anlamında kullandığım için edat olurdu.
şey
Ama yine şurası bak. Şunu şuraya alsaydım arkadaşlar.
edat olur.
Ancak ikinize deseydim ama ancak ikinize yine zarf olurdu. Pardon. Ancak kime? Ancak ikinize. O zaman isim olurdu. Pardon. Ona birazdan geliriz. Karıştırmayalım. Diğerlerini vermemiş mi? Bir bakayım da vermediyse ben anlatayım. Vermemiş herhalde. Evet, onun dışında arkadaşlar burada almamış. Ben anlatayım diğerlerini. Neler edattır? Değil sözü. İsterseniz bunları not alın ya da dinleyin. Değil sözcüğü. Değil neydi?
Olumsuzluk yapıyor isim.
Ne, evet, neyin olumsuzuydu Agah, onu da söyle. Neyin olumsuzluğunu yapıyordu?
İsmin mi?
Ek fiilin olumsuzuydu değil mi? Güzeldi, güzel değildi. Çalışkanmış, çalışkan değilmiş. Evet, değil. Ek fiilin olumsuzluğunu yapar ve olumsuzluk edatıdır. Değil her zaman edattır. Mi. Zaten onun ismi neydi mi'nin?
Soru edat.
Soru edatı. Mi her zaman edattır arkadaşlar. Değil mi. Bu da soru anlamı katabilir. Soru anlamı katabilir. Pekiştirme anlamı katabilir. Koşul anlamı katabilir. Ama mi hangi anlamı katarsa katsın her zaman edattır.
Değil de mi öyle hocam? Hangi anlamı?
Değil de her zaman. Evet, değil de olumsuzluk anlamı katar zaten. Başka bir anlamı katma şansı yok. Değil de edattır. Mi her zaman edattır. Gibi.
Gibi benzetme edatıdır adı üstünde ve her zaman edattır. Gibi. İçin, sebep sonuç, amaç sonuç gibi anlamlar katar. Her zaman edattır. Kadar ya da e kadar. Kadar ya da e kadar. Dünyalar kadar işim var, karşılaştırma. Sabaha kadar çalıştık, miktar. İster kadar olarak kullanalım, ister e kadar olarak kullanalım. Kadar sözcüğü her zaman edattır. Neyi söyledik? Değili söyledik. Mi'yi söyledik. Sonra
İçin.
evet.
E kadar, kadar.
İçini söyledik.
Benzetmeyi
Gibiyi söyledik. Kadarı söyledik. Sonra neyimiz var?
Bir de mi hocam her zaman?
He, bu söylediklerim her zaman edat.
Gibi de mi her... Ne hocam?
Anlamıyorum. Efendim Enes.
Bir de mi her zaman edat dedim.
Gibi de her zaman edat. Sonra beri ve öte sözcükleri. Burayı iyi dinle. Beri ve öte sözcükleri. İsmin önüne gelip onun yönünü bildiriyorsa sıfattır. Öte dünya dediğim zaman. Eylem ya da eylemsinin yönünü bildiriyorsa zarftır. Öte git dediğim zaman. Ama den beri, den öte şeklinde kullanıyorsam. Den beri, den öte. Evet, mesela.
Hocam sesini
Öteden beri geldi.
Dünden beri
duyamadık.
çalışıyoruz.
Hocam dondunuz.
Dünden öte geldi mi sesim?
Hocam Denberi'den sonra ben hiçbir şey duyamadım.
Heh. Tamam. Tekrar alıyorum. Diyorum ki beri ve öte sözcükleri yer yön zarfı olarak kullanılabilir. Biraz öte git dediğim zaman. Bu sözcükler işaret sıfatı olarak kullanılabilir. Örneğin öte dünya dediğim zaman. Ancak bu sözcükler den beri ya da den öte şeklinde kullanılırsa edattır.
Her zaman.
Dünden beri, dünden beri çalışıyoruz. Bak den beri. Ölümden öte köy mü var? Den öte şeklinde. Den beri, den öte.